Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mangala oynayacağız.
Bugün sizlerle beraber mangala ne böyle?
Arkadaşlar, arkadaşlar, bu arada bu boşlukların içerisinde dört taş bulacaksınız.
Hangileriniz tahmin etti? Yazın yoruma.
Arkadaşlar her kuyunun içinde dört tane taş olacak böyle. Dört tane taş koyacağız ilk olarak.
Arkadaşlar burada mangalayı öğrenmeyen, bilmeyen ben ne bileyim.
Yoktur yani.
Tarihi değil falan yoktur.
Şimdi biz oynayacağız. Ee, arkadaşlar ilk belirlemek için şu kırmızı piyon, kırmızı taşımız yine oyunda olacak ama bir önemi yok.
Arkadaşlar, evet.
Sadece şey için. Ve arkamıza saklayacağız. Sonra rakibi hangisinde olduğunu bilmeye çalışacağız. Şimdi. Ee,
Bence bundadır. Ah, ha ondan düştü.
ben bunu koyuyoruz buraya.
Ha ben başlayayım.
Kerem başla. Buraya arkadaşlar kuyuları biliyorsunuzdur okullarda zaten. Kerem kuyusuna bir taş attı. Tamam. Tamam. Ben de klasik başlangıcı yapıyorum zaman.
Ben hep bunu oynuyorum.
Evet.
Hayır ben de.
Hadi oğlum.
Sen de.
Hadi. Tam sekiz oldu, sekiz oldu. Yani dokuz oldu.
İki, dört, altı, sekiz, dokuz. Ha. Tamam, güzel. Ha, bunu atacağım. Şimdi şöyle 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 yapacağım.
Tamam.
Alacağım. Of.
Sen de.
Arkadaşlar bir kurbana doğru Rüveyda ile videolar gelecek Kurban Bayramı'nda.
Evet.
Yani Rüveyda'lar buraya
Hı?
Kurban Bayramı özel videomuz da olacak.
gelecek.
Hı?
Arkadaşlar Rüveyda'yla videolar gelecek yakında.
Arkadaşlar Hüda ablam da bizim eve gelecek.
Ve oynayacağız.
Evet hadi.
Mapay arasında.
Hadi.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Sen de. Hadi bakalım sen bak.
Arkadaşlar abim kazandı.
Acaba. Bence berabere bitti.
Hmm. Yani abim kazandı. Evet, beraber bitti.
Arkadaşlar beraber bitti.
Berabere. Arkadaşlar berabere bitti.
Berabere bitti.
Bravo Kerem, iyi oynadın.
Sen de iyi oynadın abi. Erdem oynamadı ama.
Ya. Ay.
Hmm.
Adam öldürüyor ya.
<laughs> Ben sayfada.
Hayır ben sana yapacağım.
O.
Hadi. Arkadaşlar kırmızı butonu gömün şunu, gömün şunu, gömün şunu. Kırmızı butona tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Gri.
Ee, like atmayı unutmayın.
Geliyor.
altı like istiyoruz. altı like atarsanız seviniriz. Ee, ayı çıkıyor ayı. O kırmızı butonu gri yaparsanız seviniriz.
Evet.
Ee, arkadaşlar yorumlarda bir sonraki oyunumuzun ne olduğunu bilmeye çalışın.
Like atın.
Görüşürüz. Bay bay.